Sevgilileriyle beraber olacak inşallah. Evet. İmam-ı Razi rahmetullahi aleyh rahmeten vasi'a bu gecede topyekün ne varsa hepsini Allah bağışlar, affeder ama dört sınıf vardır ki bunların affı mümkün değildir. Ancak yaptıkları bu kötü amelden rücu etmedikçe, tevbe getirmedikçe, pişmanlık duymadıkça. Bunlar şarap içenler. Birkaç gün önce televizyonda şarap kontrolü vardı. Müslüman Türk milletinde şarap kalitesi ölçülüyor. Ayakta bardaklarla çeşitli şaraplar numara verecekler. Birinci, ikinci, üçüncü. Cenab-ı Hak acilen yurdumuzdan Allah'ın yasaklarını sürmek nasip etsin. İçki ve kumar belaların anasıdır diyor Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed'in böyle dediği şeyin böyle bir İslam ülkesinde yeri ne olur? Azı da böyledir, çoğu da böyledir. Çoğu serhoş edenin azı da. Bazı efendim indiği mütalalar var, Allah muhafaza etsin. Şeytanın yaptığı gibi. Neymiş? Ölçülü içiyormuş. Neymiş? Kapalı satıyormuş. Ya ya Hacı Efendi bakkal. Ne bunlar yahu? Hocam kapalı satıyoruz biz. La havle ve la kuvvete illa. Şeytan da böyle ilk kıyas yapan kimse. Neymiş? Adem'i Hazreti Allah çamurdan halk etmiş, kendisini ateşten halk etmiş, ateş çamurdan daha mukaddesmiş, mukaddes olan şey mülevves olan şeye nasıl secde edermiş? Ayıkla pirincin taşını. Şimdi bunlar da aynısını söylüyorlar. Böyle indiği mütalalar yapıyorlar. Bunlar geçersizdir.
Şair ne güzel demiş. Sözünün subutu olmayanlara dipsiz kile bir boş ambar demişler. Bir dava edille-i şer'iyeye dayanmıyorsa o çöp tenekesinin malıdır. Müslümanlar arasında geçerli değildir. Açığı da kapalısı da azı da çoğu da Mevla-i Müteal bunu haram kılmış. Bunun haramiyetine inanmayan dinden çıkar. Haramiyetini kabul ederek irtikab eden günah-ı kebair işlemiş olur. Büyük günah. Efendim bu nahoş yaşantının, bu çekilmez yaşantının pek çok nedenleri var. Bunlardan biri de budur işte. Allah'ın yasaklarıyla iştigal etmek. Emirlerine yönel, her şey düzelsin. Milletimize inşallah birinci sınıftan sonuncu sınıfa kadar din dersi öğretmeliyiz. Neslimizi iki kanatlı zülcenahin yetiştirmeliyiz. Dünyalarına vermeliyiz, ahiretlerini de. Tek kanatlı kuş uçmaz. O bir kedinin köpeğin nasibi olur. Biz uzun seneler bunu böyle zannettik ve büyük hataya düştük. Hatada ısrar uygun değildir. Hatadan rücu lazımdır. İyiye, doğruya, güzele dönüş lazımdır. Bu nedenle biz de inşallah İslam'a yakışır bir dönüş yapmalıyız ve bunun yolunu tutmuş gibiyiz. Yönümüzü o tarafa dönmüş gibiyiz. Rabbim inşallah hayırlı muvaffakiyetler nasip etsin. Milletçe inşallah. elli milyon Müslüman Necip Türk milletine inşallah. Evet.